Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte kahvaltılık yumurtalı dürüm pizza yapıyoruz. Çok lezzetli, çok doyurucu, nefis bir tarif. Kahvaltılarınız için hazırlayabilirsiniz. Veya Ramazan yaklaşıyor. Ramazan'da sahur için de hazırlayıp sevdikleriniz ile paylaşabilirsiniz. İlk önce 4 adet yumurtayı geniş bir kaba koyuyorum. Üzerine bir silme çay kaşığı tuz ilave ediyorum ve çırpıyorum. Yumurtayı tuz ile çırpıp hazırladım. Üzerine 1 çay bardağı küçük doğranmış sucuk, 1 çay bardağı küçük doğranmış salam veya sosis veya karışık olarak kullanabilirsiniz. Ekliyorum. Ben karışık olarak kullandım. 2 adet doğranmış yeşil biber. Bunları güzelce bir karıştırıyorum. Eğer ki yumurtalarınız küçük ise 4 yerine 5 tane kullanmanızı öneririm. Büyük boylardan ise 4 tane yeterli gelecektir. Yumurtalı harç hazır. Şimdi sosunu hazırlıyorum. Pizza tadını vermesi için güzel bir sos hazırlıyoruz. Bunun için bir diş sarımsağı rendeleyerek hazırlıyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı domates, bir tatlı kaşığı biber salçası ekliyorum. Ve sıvı yağ ilave ediyorum. Yarım çay bardağı. Güzelce karıştırıyorum. Yarım çay bardağı da su ekliyorum. Çay bardaklarınız çok büyük ise yarım çay bardağından bir miktar daha az kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı da kekik ekliyorum. Şöyle çok az tuz ilave ediyorum. Yarım çay kaşığı da diyebiliriz. Sosu güzelce karıştırıp hazırladım. Şimdi bir tane lavaşı hemen hazırlıyorum. Üzerine hazırlamış olduğum sostan bolca sürüyorum. Sos lavaşı yumuşatıyor. Bunu söylemek istiyorum. Hemen yapıp pişirmek gerekiyor. Ben bir taneyi şimdi sizlere gösteriyorum. Her tarafına bolca sosun da gelmesi gerekiyor. Dürümleri hazırlamak için geniş bir tavaya çok az sıvı yağ ekliyorum. Bir yemek kaşığı yeterli gelecektir. Sadece yapışmasını engellemek için çok fazla koymayalım. Tavaya yağını koyduktan sonra hazırlamış olduğum yumurtalı harçtan tavaya koyuyorum ve tavanın her tarafına gelmesini sağlıyorum.
Tabanına güzelce bakın yaydım. Şimdi üzerine bir miktar rendelenmiş kaşar peyniri koyuyorum ve hazırlamış olduğum lavaşı üzerine kapatıyorum. Hemen sosunu sürüp kapatmamız gerekiyor. Bekler ise yumuşayıp lavaşımızı dağıtabilir. Bu yüzden hemen sosunu sürüp koyalım ve üzerine yapışmasını sağlayalım. Hafif bastırıp bu şekilde çevirerek de güzelce alt kısmının kızararak pişmesini sağlayalım. Kenar kısmından kontrol ediyorum güzelce kızarıp pişmesini ve pişen yumurtayı çeviriyorum. Bakın çok güzel kızararak pişmiş. Lavaşın da böyle biraz kızarmasını, pişmesini istiyorum. Alt kısmı da güzelce lezzetlere kızarsın ve pişsin. Alt kısmı da piştikten sonra, kızardıktan sonra geniş bir tabağın içine alıyorum. Üzerine rendelenmiş kaşar peyniri serpiyorum. Peynir hem lezzet verecek hem böyle birbirini tutmasını sağlayacak. Kaşar peynirini koyduktan sonra kenar kısmından rulo yaparak dürümü hazırlıyorum. Kahvaltılık dürüm pizzalarımız hazır. Hazırlamış olduğum harçtan 3 adet dürüm çıktı. Böyle tavaya koymanıza göre değişiklik gösterebilir. Tavanızın genişliğine göre. Fakat tavaya koyarken böyle lavaşınızın büyüklüğünde olur ise daha güzel sonuç alırsınız. 3 adet dürüm pizzamız hazır bakın. Şimdi hemen dilimleri kesiyorum ve iç kıvamında sizler ile paylaşıyorum. Çok lezzetli, çok doyurucu, küçük büyük herkesin severek yiyebileceği enfes bir tat oluyor. Kahvaltılarınız için rahatlık ile hazırlayabilirsiniz. Böyle canınız farklı bir şey istediğinde hazırlayıp sevdikleriniz ile paylaşabilirsiniz. Nefis bir pizza dürüm hazırladık bugün sizler ile birlikte. Bakın içi harika görünüyor. Dış kısmı lavaş, içi yumurtalı, böyle pizza malzemeleri ile şahane bir lezzet oluyor. Nefis bir pizza dürümümüz oldu arkadaşlar. Çok güzel görünüyor. Mis kokulu.
İçine ben hem sucuk, salam, sosis karışık olarak kullandım. Sevdiğiniz malzemeler ile hazırlayabileceğiniz nefis bir lezzet oluyor. Sucuk, salam yerine kıymalı, kavrulmuş kıyma ile hazırlayabilirsiniz. Mantarlı yapabilirsiniz, soğanlı yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Hep her şekilde de enfes olacaktır. Aile halkının sevdiklerinizin sevdiği şeyleri koyarak bu şekilde dürüm yaparak hazırlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bol malzemeli nefis bir lezzet oldu. Üstelik de rahatlık ile böyle 5-6 kişiye yetecek bir ölçüde. Şöyle bölüyorum ve kıvamını da gösteriyorum arkadaşlar. Yumuşacık ekmeği lezzetli harcı ile dürümümüz hazır. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.